Ezanı okuyan ilk kişi kimdir? Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Bilmiyorum abi.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Yazılım okuyan mı?
Ezan.
Ezan mı? Valla bilmiyorum.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Neydi o var ya kısa boylu. <laughs> Ne? <laughs> Ödül mü var? Neydi onun adı be? Cuma mıydı be? Cuma mıydı? O ezan okuyan kişi kimdi be? <laughs> Sen de bilmiyorsun.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Ezanı okuyan ilk kişi,
Neyi okuyan?
Ezanı ilk okuyan kişi Hazreti Muhammed.
Yok. Hayır, adını bilmiyorum ama esmer bir tane zenci bir çocuk vardı ama adını bilmiyorum.
Hayır.
Evet evet, o okudu. İlk o okudu.
O okudu ama
Yok. O zenci okudu ilk. Muhammed ona dedi okuyacaksın, çıktı şeyi okudu o. Ama adını bilmiyorum.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Bilal Ebeş.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Ezanı okuyan Hazreti Bilal abi.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Şu zenci çocuğun ismi neydi? Dur biliyor, Bilal Habeşi.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Bilal Habeş.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Bilal abi Şerif.
Ezanı okuyan ilk kişi kimdir?
Ezanı okuyan ilk kişi Hazreti Bilal.